İsrail Savunma Bakanlığı iki vatandaşının Gazze'de Hamas tarafından rehin tutulduğunu iddia etti. Vatandaşlardan birinin Etiyopya, diğerinin ise Arap asıllı olduğu açıklandı. Aşkelon kentinde yaşayan Etiyopya asıllı Avraham Mengistu'nun geçtiğimiz yıl yedi Eylül tarihinde Filistin topraklarına kendi arzusuyla gittiği belirtiliyor. Yüksek korumalı çitleri ve ablukayı nasıl aştığı ise bilinmiyor.
ብሔር ኤሎሄ በሸማይን ኤሎሄ
Tanrı bizleri yukarıdan izliyor. Umarım oğlumu evine getirmek için yardımcı olur.
በማዳማም በኒናታንያው ያዞርልኝ ኤለልሸሊ ለባይታ።
Arap asıllı rehine hakkında detaylı bilgiler ise henüz kamuoyu ile paylaşılmadı. İsrailli yetkililer Hamas'ın rehine eylemlerini tutsak değişiminde ve para karşılığında kullandığını söylüyor. Bu aile sokağa çıkıp gösteriler düzenlemez. Sakin bir ailedir. Beş erkek kardeş eğitimlerine devam eder, bir kısmı çalışır. Biz de onlara yardımcı olmak istiyoruz. Bu kolay bir durum değil.
לא פשוט.
Hamas'tan konuya ilişkin herhangi bir açıklama gelmedi. Geçtiğimiz yıl sekiz Temmuz'da başlayan ve elli gün süren İsrail'in Gazze operasyonunda iki binden fazla Filistinli hayatını kaybetmişti.